Merhaba. BMS Eko Kombi Turbo ürünümüz bu şekilde. Ürünümüzü dilerseniz sadece tavalı olarak şu şekilde mavi ve kırmızı renk tercihiyle, dilerseniz de hem büyük tenceresiyle beraber içerisinde büyük tel ızgarasıyla beraber tam seti olarak da tercih edebiliyorsunuz efendim. Gene mavi ve kırmızı renk tercihiyle beraber. Eko Kombimizin patentli fan sistemi sayesinde termostatlıdır Eko Kombimiz. Bir fırının yakmış olduğu elektriğin yarısından da azını yakarak sizlere tasarruflu, yani ekonomik, Eko Kombi kelimesi oradan geliyor zaten, ekonomik pişirim gerçekleştirir. Aynı zamanda patentli fan sistemi sayesinde tamamen kokusuz olarak sizi rahatsız eden bir koku sergilemeden pişirimi çok kısa sürede gerçekleştirme şansına sahiptir. Aynı zamanda temizliği çok pratiktir. Sadece Eko Kombi turbo kafamızı makineye koyma şansımız yok. Onu sıcakken temizliğini yapmamız çok kolay oluyor. Pratik oluyor. Geri kalan malzemelerimizi zaten hemen rahatlıkla bulaşık makinesine koyarak temizliği gerçekleştirebiliyoruz. Eko Kombimizde pişirim gerçekleştirirken ızgara tarzı pişirimlerde tavamızın içerisinde kısa ayak tel ızgaramız var. Balık, tavuk, kanat vesaire tarzı pişirimlerimizi, etlerimizi tel ızgaranın üzerine dizerek ızgaramızı gerçekleştirebiliyoruz. Izgara tarzında seviyorsak, yani direkt mangal tadında seviyorsak herhangi bir şey yapmadan direkt o şekilde pişirebiliriz. Ancak biraz daha dişe dokunur, biraz daha nemli olmasını istiyorsak altına bir bardak su koymamız suretiyle daha buhar etkisiyle beraber pişirim yapmak mümkün oluyor. Onun dışında Eko Kombimizde pişirim gerçekleştirirken hamur işi, unlu mamuller tarzında bir pişirim gerçekleştireceksek tel ızgaramızı çıkartıyoruz. Eko Kombi tavamızı ocağın üzerine koymak suretiyle ve en kısık ateşte, yani alttan da bir ısı dengesi oluşturmak suretiyle aynı zamanda Eko Kombi Turbo kafamızı da üstten yine aynı şekilde çalıştırmak suretiyle çok kısa sürede hamur işlerimizi rahatlıkla pişirebiliyoruz. Bu da büyük bir kolaylık sağlıyor açıkçası. Örneğin hani dakikada bir lahmacun veya işte 7 dakikada bir ekmek pişirmek suretiyle çok pratik bir şekilde bir pişirim sergilemiş oluyor bizlere. Gene şöyle pişirim örneklerini sizlere sunmak isterim. Mesela kestanelerimizi közleyebiliyoruz. Dilerseniz tel ızgaranın üzerinde nemli olarak, dilerseniz bu şekilde direkt tavaya da dizebilirsiniz. Balıklarımızı tamamen Izgara 20 dakikada, burada balıklarımız 20 dakikada tamamen ızgara şeklinde ve kokusuz olarak pişmiştir. Yemeklerimizi hem pişirmek hem üstten biraz daha onlara kızartma, közlenmiş havası katabilmek maksadıyla bu şekilde pişirmek mümkün olabiliyor. Patateslerimizi sadece bir kaşık veya tercihe göre 2 kaşık sıvı yağla harmanlayarak rahatlıkla patates kızartması sağlıklı bir şekilde yapılabiliyor. Pidelerimizi, böreklerimizi izah ettiğim gibi tüm unlu mamullerimizi çok çok kısa bir sürede ısıtma ihtiyacı duymadan, ürünümüzü herhangi bir şekilde ısıtma ihtiyacı duymadan, çünkü alanımız küçük zaten. Etlerimizi yine aynı şekilde ızgara. Bütün bir tavuk, burada altında bulgur pilavı kurmuşuz tenceresinde, büyük tenceresinde. Altta bulgur pilavımız ve üstte tavuğumuzu koymuşuz. Dolayısıyla orijinal tavuk sulu pilav yaratmış olduk. Şu şekilde gene balıklarımızı ızgara yapmak suretiyle pişirimlerimizi bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz efendim. Hoşça kalın.